Merhabalar. Öncelikle mahallemize yapılan çalışmalardan dolayı Ahmet Aras ve ekibine çok teşekkür ederiz. Yıllardan beri beklenen bir çalışmaydı bu. Ahmet Aras ve ekibinin gelmesiyle beraber işlerin daha hızlı olduğunu görüyoruz. En önemlisi olan çağrılara çok hızlı dönülmesi. Atatürk Mahallesi sakin olarak bu sokağımızın da yapılması, denetlenmesi ve yatırımlarından dolayı Ahmet Aras ve ekibine çok teşekkür ederiz.
İsmim Taner Tansel Türkmen, Atatürk Mahallesi'nde oturuyorum. Büyükşehir'in çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz. Yol çalışmalarında ve içme suyun borularının değişmesinde bize verdiği değerleri hizmet olarak yolumuzun genişlemesi, hizmetin gelmesi Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Bey'e teşekkür ederiz. Daha güzel şeyler beklemek umuduyla.
Ben Atatürk Mahalle Muhtarı Talat Dirmilli. 6. dönem seçime girdik. 6. dönemde beri muhtarlık yapıyoruz. Mahallenin sorunlarını biliyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine, çalışan arkadaşlara, emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Su altyapısını tedarik ettiği için, yaptığı için ona da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu şekilde mahallemizdeki sorunlarını yavaş yavaş çözüyoruz, çözmeye çalışıyoruz.